Merhaba arkadaşlar.
Arkadaşlar, şimdi taka
Sizinle Cumhuriyet için etkinlik yapacağız. Cumhuriyet özel.
Evet, Cumhuriyet Bayramı için 29 Ekim'e özel etkinlik yapacağız.
Evet.
Şimdi ilk olarak Elif yapıştırıcısını aldı. Başla bakalım Elifciğim.
yaptım.
Elifciğim başla anneciğim.
Yapmış mıyım? Nasıl yapacağım anne?
Bak ablanı takip et. Abla nasıl yapıyor? Şimdi biz evimizde daha önce almış olduğumuz etkinliklerini yaptığımız dergilerimizden Atatürk'le ilgili olan resimlerden kestik.
Atatürk'ü seviyorum.
Onlardan Elif bize güzel bir rozet yapacak. Tam ortalı bir şekilde Atatürk resmini yapıştıracak. Aferin Elif'e.
Buraya Cumhuriyet.
Evet, şurada da hemen göstereyim. Yaşasın Cumhuriyet yazısını da yine dergilerden küçük küçük parça parça renkli harfler kestik.
Anne abla dövmesi yazdım. Olmaz.
Onları yapıştıracak. Burada da Ela bu kesmiş olduğu Atatürk resimlerini yapıştırıp bize hem toka için hem de rozet için hazırlık yapacak.
Evet.
Aslında Ela'nınkiler biraz daha 10 Kasım'a uygun olacak. Çünkü siyah zemin üzerine seçtik.
Atatürk'ümüzü sevmemiz lazım.
Evet. Bütün ülkemizi, milletimizi sevmemiz lazım.
Kırmızı
Böyle özel günler bizi birleştiren günlerdir.
Atatürk'ten ibaret.
Yapıştırayım.
Evet anneciğim.
Atatürk'ten ibaret.
Evet, Ela birini yapıştırdı.
Evet.
Şimdi artık diğerine geçecek. O dursun Ela, diğerini de yapıştır. Diğerini de yapıştır anneciğim. Bir de silikon tabancalı küçük bir kısım olacak ama orayı da ben yapacağım. Çünkü silikon tabancası ısındığı için Elif ve Ela'ya onu vermek istemiyorum.
Evet. Hele hiç hele.
Hatta telefonda videomuzu görmüştü. Değiştiyken ablam onu açmadı.
Yeterli bence Ela, biraz fazla sürdüm.
Bence biraz kağıt ıslandı. Yırtılacak gibi görünüyor. Bence direkt yapıştır.
Çok güzel yapıştı.
Aferin Ela'ya.
Bence Ela'ya göre
Gayet de ortalı ve güzel bir şekilde yapıştırdın. Tebrik ederiz. Şimdi biraz ablaya dönelim tekrar. Evet. Şu an Cumhuriyet yazısını tamamlamaya çalışacak Elif bizim için.
Anne.
Öyle değil anneciğim. Toka öyle olur mu?
Hı?
olmaz.
Tokanın üzerine yapıştıracağız onu. Hı hı.
Çıkartayım mı?
Hayır.
Hayır hayır.
Arkasında mı sıcak?
Evet, bekle biraz. Ablanınki tamamlansın. Elif şu an Cumhuriyet yazısını yazıyor.
Şimdi bana ver. Onu da yapıştırınca bana ver.
Hayır. Seninkinin diğer yarısı silikonlu olacak.
Silikon olmaz.
Olur aşkım.
Olmaz.
Tamam, o da olur. Ama o zaten kendinden yapışkanlı bir eva. Eva ile yapıyoruz biz bu etkinliğimizi. O yüzden aslında tekrar tutkal sürmemize veya herhangi bir yapıştırıcı kullanmamıza gerek yok.
Ama Ela kullandı.
Evet, hadi biraz hızlandıralım.
Ben
Evet, Elif de bayağı ilerledi. Cumhuriyet yazısını bitirdi. Yaşasını da bitirmek üzere. Son harfin kaldı sanırım Elif.
Evet.
Bunu biz sınıflarımızı süslerken camlarımıza asabiliriz.
anne böyle mi? Anne böyle mi?
Çantalarımıza Cumhuriyet Bayramı'na özel rozet olarak asabiliriz. Değil mi anneciğim?
Evet.
Böyle güzel bir etkinlik yapabiliriz 29 Ekim'e özel.
Anne arkasına şey de mi yapacağız?
Evet, arkası yapışkanlı anneciğim. Elif'ciğim, bunu da bunun üstüne yapıştır bebeğim.
Bunu da mı arkasına açacağım?
Ben de arkadaşlarımıza yapmış olduğum böyle rozeti biraz yakından şu şekilde göstereyim.
Böyle mi? Böyle mi?
Anne dur, ben de bakmak istedim. Oo.
Arkasına işte herhangi bir yere iğnelemek için herhangi bir iğne aparatı takabiliriz.
Kabul.
Bir yere dikebiliriz. Çünkü evalar dikişe de uygun sayılır, fena değil.
Bunun diğer arkasını açacağım mı yoksa bunu
Düştü abla.
Yok, açma anneciğim.
açtım mı?
Onu yapıştır onun üstüne.
Mama.
Şu an Elif aynı zamanda ters yapıştırıyorsun. Ters tarafına yapıştırıyorsun anneciğim.
Nasıl yapıştıracağım? Bu tarafa mı?
Bak. Ha evet, o tarafına anneciğim. Çok güzel. Toka hazırlığı yapıyor. Kırmızı beyaz Türk bayrağı renklerinde bir toka hazırlayacak. Hatta Elif o gün öğretmeni 29 Ekim'de Türk bayraklı bir tişört giymesini istemişti. O yüzden belki toka olarak da bu hazırladığı tokayı kullanabiliriz. Bence gayet uygun olacak. Evet Elif'ciğim, bakalım. Üst üste geldi. Şimdi ben onu silikon tabancasıyla tam bir kurdale haline getirip tokamıza takacağım.
Tamam.
Üçgene bas.
Evet, şimdi ben devam edeceğim anlatmaya. Elif'in üst üste yapıştırdığı iki evayı elime aldım. Şu şekilde büzerek kurdale formuna getirmeye çalışıyorum. Evet, şu an kurdale formuna geldi. Bir başka şöyle düz parça bir beyaz eva aldım. Ve bu beyaz evayı yapışkanla açıyorum. Kendinden yapışkanlı ama olmasa da sorun değil. Zaten silikonla veya piritle bile yapışabiliyor. Onu da şu şekilde ortasından geçirerek kurdalemi tam olarak tamamlıyorum.
Evet.
Hazırlamış olduğum bu kurdalemi de bu şekilde düz siyah bir tokanın üzerine yapıştıracağım. Tabi beyaz veya kırmızı toka da tercih edilebilir ama kızlarımızın saçları genelde siyah olduğu için arkasına eğer ki siyah toka takılırsa kurdaleyi biraz daha ön plana çıkarmış oluyor. O yüzden şimdi silikon tabancamızdan buraya silikonumuzu sıkacağım. Üzerine de bu şekilde kurdalemi tutturacağım.
Bayağı güzel görünüyor.
Evet. Bu şekilde tokamı hazırlayacağım. 29 Ekim'de Elif'in Türk bayraklı tişörtüyle birlikte kullanabileceği bir toka oldu. İstersek iki tane yapıp iki yan saçımıza da kullanabiliriz. Elif iki yan toplamayı sevdiği için bunu da söylemek istedim. Evet, şu an Elif'in rozeti hazırdı. Görmüş olduğunuz gibi. Tokası hazır. Onu da böyle bırakıyorum. Şimdi Ela'nınkine geçiyoruz. Ela da bu şekilde bir toka tercih etti. Şimdi o tokanın üzerine biraz silikon süreceğiz. Sürmüş olduğumuz silikonlu kısma da tokamızı yapıştıracağız.
Evet.
Ve böylelikle işte tokamız hazır.
Lastikli bir tane daha toka yapabilir miyiz?
Lastikli bir tane daha toka yapabiliriz. Ela'nın burada bir lastiği daha var. Ona da yine silikonumuzu süreriz. Bu şekilde.
Evet, silikonumuzu sürdük.
Üzerine yine Ela'nın hazırlamış olduğu bir başka Atatürk figürünü yapıştırarak işte bu şekilde bir lastikli toka daha hazırlamış olabiliriz.
Evet.
29 Ekim'de de kullanabiliriz.
Evet.
Evet arkadaşlar, biz bu şekilde etkinliklerimizi tamamladık görmüş olduğunuz gibi. Elif ve Ela'nın da yardımıyla. Sizler de evinizde bu tarz etkinlikler deneyebilirsiniz. Yorulduk mu anneciğim?
Yorulduk.
Yorulduk mu?
Evet.
Yorulmak yok. Bugün Cumhuriyet ilan edilsin diye bu vatan uğruna canlarını feda edenler hiç yorulmadılar.
Evet, ben yorulmadım.
Hepsini saygı, minnet ve rahmetle anıyoruz.
Evet. Bye bye. Like atmayı, abone olmayı unutmayın.
Görüşmek üzere.
Görüşmek üzere.
Bye bye.